Merhaba arkadaşlar, merhaba YouTube arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Rabbimden diliyorum. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Arkadaşlar her zamanki gibi size daha önceden çekmiş olduğum videomu şimdi şu an seslendirme yapıyorum. Arkadaşlar sizlere baget but fırında soslu baget but tarifimle geldim. Çok pratik, çok da lezzetli bir yemek arkadaşlar. Gerçekten harika. Güzel bir yemek arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kek kalıbına aldım. Kek kalıbında yaptım. Pişirdim daha doğrusu yemeğimi orada yaptım. Arkadaşlar muhteşem, gerçekten harika. Hazır bir yemek. Görünüm de çok güzel, görüntüsü de harika. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız, zil butonunu açar, beğeniyorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi sos malzemelerini uygun bir kaba aldım. Uygun dedim bir kaba alalım arkadaşlar. Sosumuzu güzel karıştıralım. Karıştırdıktan sonra daha önceden temizlemiş olduğumuz bagetlerimizi sosumuzun içine alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sosumu karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra daha önce temizleyip yıkamış olduğum ve bıçakla bir iki yerinde arkadaşlar bagetleri biraz kalın ya, bir iki yerinde delerseniz bıçakla daha çok sosu içine alacak ve daha güzel olacak, daha lezzetli olacak arkadaşlar. İki tane de arkadaşlar patatesimi elma dilimi şeklinde doğradım, soyup doğradım. Onu da hazırladım. Ve 5-10 tane, 5-10 değil, ben biraz daha fazla bıraktım. Arpacık soğanı kullandım. Çok yakışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yine dediğim gibi ekonomik, güzel bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Mutfağınızdayım, evlerinizdeyim arkadaşlar. Umarım bana güvenir, beğenerek tariflerimi uygularsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sosuma bagetleri iyice sosladıktan sonra aynı kabın içerisinde ağzını kapatarak buzdolabında, bu da püf noktası olsun sizlere arkadaşlar. Buzdolabında 2 saat beklettim. Sosu daha çok içine yoğun bir şekilde çeksin ve bagetlerimiz daha yumuşak, daha lezzetli. Nasıl diyeyim, mangal tadında bagetlerimiz olsun diye arkadaşlar. Yemeğimizin lezzeti mangal tadında oluyor. Gerçekten harika. Pilavlarımızın yanına arkadaşlar, makarnalarımızın yanına, şehriye, erişte pilavlarımızın, şehriye pilavlarımızın, istediğimiz katı yemeklerimizin yanına muhteşem bir alternatif. Arkadaşlar bu arada az önce söylediğim gibi kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil sesini açar. Arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sizin sayenizde kanalım bir yerlere gelecek. İnşallah Rabbim hepimizin emeklerinin karşılığını verdirir. İnşallah hepimize yardım etsin. Kurban oldum Allah'ım. Çünkü gerçekten bu videolar belki böyle basit görünüyor ama basit de olmuyor arkadaşlar. YouTube gerçekten çok zor. İnşallah bizler de ayağımızın üstünde durabiliriz. İnşallah kanallarımız çok uzun süreler devam eder ve çok güzel yerlere, çok güzel, çok büyük rakamlara gelir. İnşallah. Temennimiz bu yönde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kek kalıbıma dizdim. Kek kalıbımın altına yağlı kağıt serdim. Ben malzemeleri arkadaşlar yine açıklamalara hepsini yazacağım. Dediğim gibi bu arada verdiğim püf noktalarına da dikkat edin arkadaşlar. Dikkat ederseniz gerçekten çok şahane bir fırında soslu tavuk yemeği yapacaksınız arkadaşlar. Ani misafir geldiğinde gerçekten harika bir yemek.
Öğrenciler için güzel bir yemek. Yine dediğim gibi kalabalık aileler olur. Tek başına yaşayan bireyler olur. Güzel, hoş ve yapım aşaması çok kolay bir yemeğimiz. Bir yemek tarifimiz daha doğrusu. Arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, zil butonunu açarsanız inşallah bundan sonra daha da güzel yemeklerimiz olsun, tatlılarımız olsun, pastalarımız olsun, keklerimiz olsun. Böyle tariflerimle de sizlere geleceğim arkadaşlar. Sayenizde her yaptığım yemeği gerçekten severek yapıyorum. Arkadaşlar ben aslında yemek yapmasını çok seviyorum ve yedirmesini çok seviyorum gerçekten. Elimin de lezzetli olduğu söyleniyor. Umarım sizler de benim tariflerimi beğenir, uygularsınız. Ben de çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yemeğimiz bitti, pişti, şahane oldu. Arkadaşlar bu arada bir tarifimin daha sonuna geldik. İnşallah hayırlısıyla daha çok tariflerimle beraber olmak ümidiyle arkadaşlar. Dediğim gibi bana yardım ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Rabbime emanet olun, huzurla kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.